Merhaba arkadaşlar, Altın Kanatlar kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomda sizlere kümesinizin güvenliği için alabileceğiniz tedbirleri kendi tecrübelerimden yola çıkarak sizlere aktaracağım. Sizlere daha iyi anlatabilmek için alıntı fotoğraflar kullandım. Kümesinizin ve bahçenizin etrafı kesinlikle kapalı olsun, iç tarafı görünmesin. Kümesinizin etrafını yaklaşık 50 santim derinliğinde çukur kazarak içini taş veya betonla doldurun. Bahçenizin etrafındaki tel örgü veya duvar yüksekliği 2 metreden aşağı olmasın. Duvar veya tel örgünün üstünü mutlaka jiletli tel veya dikenli telle çevirin. Kullandığınız tel örgünün ince kalite olmasına ve çaplarının küçük olmasına dikkat edin. Bahçenizin dış çevresine yakın ağaçların olmamasına dikkat edin. Ağaçları kullanarak vahşi hayvanlar kümesinize girebilir. İç çevresinde bulunan ağaçlarınızdan da tavuklarınız dışarı vahşi hayvanların kucağına düşebilir. Kümes yapımında öncelik verilmesi gereken malzemeler taş, tuğla, brikettir. Bunları betonla birlikte yaparsanız daha sağlam olur. Eğer kümesinizi tahtadan yapacaksanız kesinlikle kavak ağacı kullanmayın. Ahşap kümesin taban kısmını boş bırakacaksanız hayvanların dışkısının düşebileceği genişlikte tel seçmelisiniz. Kalitesiz tellere kesinlikle güvenmeyin. Havalandırma ve ışık boşluklarına mutlaka mazgal şeklinde direkler bağlayın. Bıraktığınız pencere ve boşlukların mutlaka küçük olmasına dikkat edin. Vahşi hayvanların sığamayacağı boyutta bırakın. Kümeslerinizin kapısı tavukların sığabileceği boyutta olması yeterli olur. Kümesin temizliği için büyük kapıya ihtiyaç duyarsanız iki tane kapı yapabilirsiniz. Kümesinizin kapısını iple bağlamamaya dikkat edin. Kapıyı taş ve odunla tutturmaya çalışmayın. Asma kilit kullanın. Kanatlı hayvanlarınızın güvenliği için bu saydıklarımı uygulayın. Unuttuklarım varsa sizler de yoruma ilave edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yıkılmayın, ayakta kalın, hoşça kalın.